Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Hepinize cumartesi akşamından selamlar arkadaşlar. Ufak bir video yapacağım arkadaşlar. Bu videomuzun şu andaki konusu şu. Custom olarak esasında buna karar verdim. Acaba yurt dışında Türkiye'de düzenlenen vücut geliştirme seçmelerinin kısmen aynısı nasıl düzenleniyor? Bununla alakalı size bir görsel göstermek istiyorum. Bir örnek sunmak istiyorum. Bir bakalım yurt dışında, özellikle Rusya'da seçmeler nasıl yapılıyor arkadaşlar? Türkiye'de nasıl yapılıyor? Aradaki farklar neler? Bir göstermek istiyorum. Rusya'da da sonuçta I F B B düzenleniyor. I F B B World Championship'e gönderilecek ve aynı zamanda Dünya Şampiyonası'na götürülecek milli takım seçmeleri var. Bakalım Türkiye ile Rusya arasındaki, Rusya şu anda neden Rusya örnek gösteriyorum onu da söyleyeyim. Rusya'da biliyorsunuz Rusya'nın Ukrayna Savaşı mevcut. Avrupa ile Amerika ile cidden başı büyük belada. Ciddi yaptırımlar söz konusu. Bütün bu yaptırımlara rağmen iki bin yirmi üç senesinde acaba Rusya, özellikle bundan kaç gün önce, hatta onu da söyleyeyim ben size, iki hafta önce nasıl bir etkinlik düzenledi? Özellikle Sankt Petersburg Cup'ta nasıl bir şölen sunuldu? Bunu size göstermek istiyorum. Arada çıkarımlar yapacağız. Biraz sohbet edeceğiz. Biraz bir bakalım süreç orada nasıl gidiyor. Gerçekten bunu sizden paylaşmak istiyorum. Ve arkadaşlar lütfen videomu beğenmeyi, aynı zamanda kanalımı takip etmiyorsanız takibi almayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Hemen görseli açalım ve bakalım gerçekten orada bu iş nasıl yapılıyor? Ne düzeyde yapılıyor? Hangi şartlarda yapılıyor? Bir bakalım nasıl? Hatta şöyle hemen ekranı değiştireyim arkadaşlar. Sizin de izninizle. Aynen böyle. O şeyi de şöyle düzelteyim. Arka planı da kaldıralım. Şöyle güzelce ne bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğumuz etkinlik Sankt Petersburg Cup'ın Rusya milli takım seçmelerinin bir görseli arkadaşlar. Orada sahnesinden tutun görsellere kadar. Bakalım bu iş nasıl yürüyor? Böyle parça parça göstermek istiyorum. Bu arada bu video YouTube'da mevcut arkadaşlar. Ben takip ediyorum zaten. Oradan siz de gidip Get Big'den özellikle izleyebilirsiniz.
Ki tavsiye de ederim. Bu arada sahne gerçekten muazzam. I F B B logosunu zaten görüyorsunuz. Arkalarda, özellikle şu tarafta da var aynı zamanda. Görmüş olduğunuz üzere tam benim arkamda da var. Esasında şöyle çekileyim. Bakın I F B B logosu zaten çıktı. Evet. Bakıldığında arkadaşlar cidden muazzam bir podyum söz konusu. Ve bu podyumda işte seremoni geçişleri, konuşmalar ve işin en güzel tarafı ki en çok esasında konuşmam gereken şey ve Türkiye'de olmayan şey, şampiyonlarla birebir diyaloglar, şampiyonların lansmanı, şampiyonların işte Rusya'ya tanıtım, tanıtılması, sporculara tanıtılması ki bu inanılmaz bana soracak olursanız önem arz ediyor. Yani hem basın tarafında hem I F B B'nin tarafında bunun gerçekten sporcunun nasıl tanıtıldığı da çok önemli. Ve görmüş olduğunuz üzere orada birebir sporcularla sevgili dostlar çekimler yapılıyor. Sponsor geçişleri var. İşte klasik fizik. İşte burada görmüş olduğunuz men's fizik kupaları, madalyaları. Ki burada size <laughs> şöyle bir şey göstermek istiyorum. Ee, hemen denk gelirse bir bulursam. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi arkamda kalıyor ama hatta şöyle biraz çekileyim. Hatta şöyle yapayım ben. Direkt çekileyim yani şöyle. Kupalara bakın arkadaşlar. Kupaları görüyor musunuz? Şu kupalara bakar mısınız? Muazzamlar değil mi? Ya gerçekten muazzamlar yani baktığınızda. Ya inanılmaz güzeller yani. Hatta şöyle biraz daha şöyle çekileyim sizin için. Bakar mısınız ödüllere? Yani kupalarda kupa. Yani bakıldığında. Pek fazla diyecek de söz esasında bulamıyoruz tabii ki sahnesine, ihtişamına, sunumuna. Bir diğer taraftan da şöyle yapalım. Şunu şöyle durduralım. Bir diğer taraftan da bizim Türkiye seçmelerindeki podyumumuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. <clears throat> Podyumumuz bu. Benim sadece merak ettiğim bir şey var. Buna biraz daha eleştirisel esasında yaklaşmak istiyorum. Yani hiç mi bütçe yok? Ya gerçekten hiç mi bütçe yok? Ya da bütçe var, yapmayı mı bilmiyoruz? Ya da işimize mi gelmiyor? Ya da şey mantığı mı var? <laughs> Biz hep şunu, şunu söylerdik. Ya işte millete ne verirsen kabul ediyor zaten. Sorgulamıyor da. Ne gerek var daha fazlasına mantığı mı söz konusu? Gerçekten çok merak ediyorum. Bu konu hakkında sizlerin düşüncesini cidden çok merak ediyorum ya. Ya bu konuları pek fazla deşmek de istemiyorum ama şu kadarcık bile bakın kaç dakika oldu? altıncı dakikaya gidiyoruz. Yani şurada bile, yani şu durumda bile Sporcuların suçu yok mu? Bence sporcuların da çok büyük bir suçu var. Neden mi? Her şeye eyvallah diyorlar abi. Her şeye eyvallah diyorlar yani. Seçicilik yok. Görsel seçicilik yok. Tamam buymuş ya, tamam buymuş işte. Ha, tamam bu işte. Yani sahne bu mu bu. Podyum bu mu bu. Tamam abi işte yani yapılıyor mu? Yapılıyor da. Ya bu da burada da yapılıyor abi. Burada da yapılıyor. Gerek var mı bu kadar ihtişama, renklere, bu kadar ışıklara, dijital boardlara, sunumlara, geçişlere? Gerçekten gerek var mı yani? Şunlara gerek var mı yani? Bu kadar alengirli bir podyuma gerek var mı gerçekten yani? Gerek var mı? <clears throat> Söylenecek çok şey var. Dile getirilecek de çok şey var arkadaşlar bana soracak olursanız. Ama yani dile getirsem bir dert, getirmesem bir dert. Yani bakıldığında cidden söylüyorum ya size. Bana gösterdim, iki tane podyum gösterdim. İkisi de iki bin yirmi üç. İkisi de iki bin yirmi üçün farklı ülkelerde seçmeleri. Bizim sporcularımızın ne eksiği var bu Ruslardan? Ne eksiği var arkadaş? Bir Türk sporcusunun, bir Türk vücut geliştirmesinin, bir Türk bikinisinin bizim Rus bikinicilerden, vücutçulardan ne eksiği var? Bütçe mi bütün olay? Abi <laughs> adamlar savaşta da şu anda, savaşta. Savaşta. Bütün dünya üstlerine oynuyor. Adamların başbakanı Putin bin tane ambargo yedi dünyanın her noktasından. Futbol takımları ambargo yedi. Milli takımları ambargo yedi. Yani yemeyen bir noktası kalmadı ülkenin yani. Her yerden ambargo yedi. Abi yurt dışı para göndermede bile sorun var. Ben kendim bile ödeme alamıyorum yani. Kendi bankamdan parayı üç farklı noktadan çekiyorum yani. Rusya'dan alacağım zaman. Yani ne? Ya gerçekten aklım basmıyor. Sizin basıyorsa lütfen yorumlara yazın. Düşüncelerimi bekliyorum. Ya argo konuşmak istemiyorum. Sövmek de istemiyorum. Her şey ortada zaten. Zaten görseller yeterince sövüyor bana soracak olursanız. Sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum arkadaşlar. Video bu kadar. Hadi bakalım. Yorumları bekliyorum.